Herkese selamlar. Setup Wars'un 21. bölümüyle karşınızdayım. Ufak bir bayram arası vermiştik ama şimdi tam gaz devam ediyoruz. Yine her zamanki gibi çok güzel sistemler var. Şimdi bu videoda hepsini beraber yorumlayacağız. Eğer siz de katılım göstermek istiyorsanız açıklamada bulunan Discord adresim üzerinden Setup Wars kanalı var. Oraya sistemlerinizi atarak katılım gösterebilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak Batuhan'ın sistemi karşımızda. Şöyle güzel, sade bir ortam bizi karşılıyor. Özellikle ekipman seçimlerini gerçekten beğendim. Hani şuradan baktığımda bile gerçekten kalite koktuğunu hissediyorum. Mouse olarak baktığımızda VL Mouse Beast X'in gümüş modelini görüyoruz. Altında da Artisan Zero Soft X Large Dai Dai Orange var. Burada klavye olarak da Endgame'in KB65 HE versiyonunu kullanmış. Bu da Rapid Trigger özellikli Endgame Gear'ın bir klavyesi. Hatta bu fotoğrafı da daha sonra atmış. Bir de onların üzerine şöyle bir keycaps yapmış. Bence bu keycaps'ler de gayet yakışmış. Burada da bir tane IEM görüyorum. Zero Chronicle'ın IEM'i var. Mikrofon olarak da BM800 kullanıyormuş. BM800 de bayağı fiyat performans bir mikrofon arkadaşlar. Eğer mikrofon ihtiyacınız falan varsa bu BM800'lere falan bakabilirsiniz. Yine çift monitör bir sistem var ve açıkçası arkadaşlar şöyle genel olarak bir baktığımda masa rengi güzel ama siyah olsa daha güzel de olabilirmiş. Ama genel olarak baktığımızda herhangi bir karmaşa yok. Bu karmaşanın olmaması bence bu masaya ayrı bir hava katmış. Ben sadeliği gerçekten çok beğeniyorum ama hiçbir zaman bu kadar sade olamıyorum. Mesela masamda ben mutlaka kasayı koyarım. Hani bilmiyorum yani kasa böyle masaya ayrı bir hava katıyormuş gibi hissediyorum. Yani özellikle kasanız da güzelse, böyle cam panelli falansa gerçekten hoş duruyor. Ayrıca şu arkada bir tane Focusrite Scarlett ses kartı gördüm arkadaşlar. Hem mikrofonu hem de burada IEM'leri bununla besliyormuş. Burada da çok güzel bir fotoğraf karesi var. Artisan Zero Soft'la VL Mouse B6'i beraber görüyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Masa düzeni falan diyorduk. Evet, gerçekten çok sade. Bu kadar sadelikte tutmak da bence bir başarıdır. Ekipman seçimleri de gayet güzel. Gayet nokta atışı bir ekipman seçimi yapmış. Herhangi bir ekstradan fazladan ekipmanı yok. Biz doyumsuzuz, görüyorsunuz işte arkada, masada, her yerde bir şey var bizde. Batuhan'ın setup'ını beğendim açıkçası. Sizler yorumda ne düşünüyorsunuz belirtmeyi unutmayın. Musa'nın sistemiyle devam ediyoruz. Bakalım Musa'nın sisteminde bizi neler karşılıyor. Şöyle genel olarak baktığımda yine çift monitör bir sistem bizi karşılıyor. Arkadaki ışıklandırmalar hoş olmuş. Yine genel olarak ekipman tercihi de beyaz olmuş. Bu ışıklandırmalar büyük ihtimal monitörün özelliği çünkü wallpaper'la beraber aynı ışıkları yayıyor. O da güzel olmuş. Bu arada Alienware'ın 360 Hz bir monitörü bu. Şöyle ekipmanlarına bir baktığımızda burada bir tane Logitech G915 TKL görüyorum. Güzel bir klavyeydi. Ben zamanında böyle ufak bir dönem kullandım. Low profile keycaps'leri falan var. Kablosuz olması yani evet çok güzeldi ama klavyede çok da gerekli bir olay değil bence kablosuz olması. Ama genel anlamıyla güzel bir klavyeydi ama maalesef ki çok pahalı, öyle aşırı bir yanı da yok açıkçası. Kulaklık olarak da Logitech'in G735 wireless'ı var. Burada mikrofon olarak da HyperX'in Quadcast mikrofonunu kullanıyor. Onu da yine beyaz tercih etmiş. Burada da mouse olarak bir tane Lamzu Atlantis Mini Pro görüyorum. Onu da yine beyaz tercih etmiş. Bu arada bu mikrofon kolu bakın yine çok güzel duruyor. Geçen bölümde de bir arkadaşla böyle bir mikrofon kolu vardı. Merak ettim hani ne kadardır falan diye sordum. 2700 lira mı? Öyle bir şeydi yani. Şöyle yani şu mikrofon kolu o paralarda. Yani Almak istiyorum ama bu kadar hani vermek içimden gelmiyor açıkçası. Bu arada zaten arkadaş yazmış bu arkadaki ledlerden az önce dedim hani monitörün bir özelliği mi falan dedim ama AliExpress'ten böyle Ambilight almış. Onun ismi de Skydimo diye bir Ambilight. Bakalım bulursam ben linkini aşağıya eklemeye çalışırım. Hani bu tarz bir şeyi ben de almayı düşünüyorum açıkçası. Çok hoş bir hava katıyor bence. Mousepad olarak anlayamadım. Kendisi de yazmamış ama bu bir Zowie'nin sanki mousepad'i gibi duruyor. Bilemedim yani. İlk defa bu kadar arada kaldığım bir mousepad oldu. Bu arada bir diğer klavyesi de HyperX'in Origins 60 klavyesi arkadaşlar. Az önce G915 beyaz kullanıyordu. Arada sırada da bunu kullanıyormuş. Yan tarafa da şöyle bir vitrin yapmış. Buraya figürleri falan eklemiş. Güzel tatlı bir detay olmuş bence. Masaları falan çok fazla soruyorsunuz arkadaşlar. Bu masayı da arkadaş belirtmiş zaten. Ikea'dan almış bu masayı. Üst tezgah Ikea'dan, zaten bu alt taraflarda Ikea'da satılıyor. Eğer böyle masa arayışınız varsa ve şehrinizde Ikea varsa arkadaşlar mutlaka oraya bir bakın. Ben de yine üst tablomu Ikea'dan aldım. Benim de aynı bu şekilde bir tane altlığım var. Onun yanına da 3 tane de ben böyle ayak aldım. 10 numara oldu açıkçası ve Ikea'dan gerçekten fiyat performans şekilde masa toplayabiliyorsunuz. Burada da bir tane oyuncu koltuğumuz var Rampage'in. Ne düşünüyorsunuz sizce? Yani bence masada herhangi bir eksiklik yok. Sistem gayet güzel olmuş, çok hoş olmuş. Özellikle masanın rengini beğendim. Yani bu ağaç tonlarıyla beyazın uyumu gerçekten yakışmış. Ekipman seçimlerinde beyaz yapmış. Açıkçası çok iç açıcı bir ortam olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda mutlaka belirtin. Şimdi Can'ın sistemiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk baktığımda benim dikkatimi çeken şey şu soundbar oldu. İnanılmaz bir RGB bombası, bir hoparlör var karşımızda. Ve bence inanılmaz göz alıyor bu. Hani bilemiyorum. Yani benim şurada karşımda dursa mutlaka gözümü alırdı ama kesinlikle çok şık durduğuna da eminim, özellikle geceleri. Hazır hoparlörden bahsediyorken hemen onun isminden de bahsedelim. Kendisi zaten bize yazmış. Mikado'nun MDS605 adında bir hoparlörüymüş bu. Şöyle diğer fotoğraflara hemen bir bakalım. Ben hemen burada eksiği yakaladım. Yani sıkı takipçiler bilir ki ben burada nerede bir eksik yakaladım, nerede bir böyle gözüme batma yaşandı. Mutlaka şu an anladınız zaten bunu. Birincisi masa. Evet, masa bence bir elden geçirme istiyor. Belki hani şekil anlamıyla falan fena değil ama hani renk anlamıyla çok eskilerde kalmış bir renk bence. Ben sana hemen bu masanın ilacını söyleyeyim. Buna bir kaplama yap. Bak ben eskiden, yani geçen sene bir sürü masa kaplaması yaptım. Yani geçen seneki videolarıma bakarsanız böyle karbon fiber kaplamalar falan yapmıştım. 3 farklı kaplama yaptım. Böyle parlak karbon fiber, siyah karbon fiber, beyaz karbon fiber. Ve bunlar ucuz malzeme. Yani böyle 300 liraya falan rulosunu buluyorsun ve hani iki kişi bunun çok rahat uygulamasını yaparsın. Böyle masayı önce bir temizleyeceksin. Hani böyle araba kaplar gibi masayı kaplayacaksın. Hem ucuza kapatmış oluyorsun hem de böyle sıfır yeni bir masa gibi bir görünüm ortaya çıkıyor. Onu mutlaka bir değerlendir. Yani çünkü hani masa fiyatları böyle bir masa işine girişmek istesen 2000 liradan aşağı çıkamıyorsun. Bir de şıklık açısından şuraya böyle bir siyah güzel bir fon perde alırsan Spider-Man'li perde haricinde Hani anneye söyle bir tane böyle siyah fon perde ayarlasın. Yemin ediyorum bu odanın şekli şemali değişir. Bak o kadar söyleyeyim sana. Özellikle bir de siyah masaya çevirirsen bunu. Hadi kaplama yapmadın diyelim. Böyle hazır Cadence'in boyaları var. O boyalarla da böyle fırçayla boyayabilirsin mesela bak. Siyah boyadığın anda bak gör değişimi, o derece diyorum sana. Hemen ekipmanlardan da bahsedelim. Akko'nun 3098 Neon adında bir klavyesini kullanıyor. Bu klavye de gayet güzel arkadaşlar. Özellikle full size arayanlar için. Mouse olarak Logitech G Pro kullanıyor. Eski nesil, ilk nesil G Pro'lardan, bu 80 gram olan <laughs> reislerden. Kulaklık olarak burada bir tane Logitech G733 var. Mousepad olarak da Classe Long Tank kullanıyor. Onun haricinde az önce hoparlörden bahsettik. Monitörler de gayet güzel. Yine bu arkadaş da çift monitör sistemi kullanıyor. Yani zaten ne kaldı? İşte burada da bir tane mikrofon var. Mikrofonda Fifine'ın A6V olması lazım. Onu da beyaz olarak tercih etmiş. Yani dediğim gibi burada eksiği zaten sana söyledim. Masa dedim. Bir de şöyle güzel bir perde ayarlarsan bu masa inanılmaz güzel bir hal alır diye düşünüyorum. Barış'ın sistemiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle genel olarak bir baktığımızda kırmızı, beyaz, siyah butonların ağırlıkta olduğu bir sistem görüyoruz. Bu kırmızı, beyaz ve siyahlığın arasında tek anti renk olarak yani masanın rengi çıkmış. Masanın rengi de güzel aslında ama var ya hani şu sistemi, hani bu kırmızı, siyah ve beyazın ağırlıkta olduğu sistemlerde özellikle beyaz masa kullanıldığında kendini öyle zengin, öyle güzel gösteriyor ki aslında. Hani mutlaka bir aklınızda bulunsun. Bu tarzda renklerde düşünüyorsanız masanızı mutlaka beyaz tercih etmeye çalışın. En olmadı siyah tercih edin. Hemen ekipmanlarına bir bakalım. Burada bir tane Lamzu Maya görüyorum. 4K dangılıyla beraber. Mousepad olarak da Wraith Cosmic Glass V2 Japan Edition kullanıyor. Burada da HyperX'in Alloy Origins 60 klavyesini görüyoruz. Ve burada da yine HyperX'in earbuds'ları var. Yine kasa olarak da beyaz bir kasa tercih etmiş. Mikrofonda Razer Seiren Mini. O da yine beyaz olarak tercih etmiş. Monitör ne kadar alçakta ya. Yani şimdi fark ettim. Yerle sıfır neredeyse. Dip basık monitör olmuş. Burada da bir tane SteelSeries Aerox 3 Wireless'ı varmış. Onu da customlatmayı düşünüyormuş. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu customlatmayı düşünüyorsan eğer şu tarzda bir tema yap. Beyazın üzerine böyle kırmızı sakuralı bir tema yaparsan bu sisteme çok yakışır diye düşünüyorum. Genel olarak yani dediğim gibi sistemin gayet güzel ama masanın rengi daha farklı olsaymış bu sistemi daha çok gösterilmiş. Ama bunu değiştir diye söylemiyorum çünkü bu tarzdaki masalarda çok değerli ve güzel oluyor açıkçası. Mehmet'in sistemi karşımızda şimdi. Fes fena bir sistem var bence. Özellikle yine beyazın ağırlıklı olduğu bir sistem görüyorum. Ya var ya tekrardan şöyle beyaz sistemlere, yani beyaz ağırlığa dönesim geliyor ama ben son zamanlarda biraz daha siyah tercih ettim. Bu yeni aldığım masada komple siyah tonda zaten. Siyahtan devam ediyorum ben şimdilik, öyle diyelim. Çünkü eğer beyaz sisteme girersem mesela kasayı masayı da beyaz yapacağız. Kim uğraşacak yani? Yine her yerde Star Wars temalarını görüyoruz. Bu tarafta da var, burada da var. Yani Hoş, güzel duruyor açıkçası. Şimdi ekipmanlarıyla bir devam edelim. Burada KZZSR adında bir IEM mevcut. Mouse olarak da Lamzu Thorn'un beyazını kullanmış. Mousepad olarak da Wraith'in yine bu Blade X'inin Japon versiyonunu kullanmış. Bu da çok güzel bir mousepad açıkçası. Hani üretiminin böyle bitmiş olması, daha doğrusu sınırlı sayıda çıkmış olması beni çok üzüyor. Ama kapanlar kaptı zaten bunu. Klavyeleri de vallahi şekil şukul, böyle isimleri falan da biraz garip. Yani daha önceden hiç duymadım ama gerçekten güzel duruyor klavyeler. Bir tanesi Leobog HI75'miş. O büyük ihtimal üsttekidir. Alttaki de Xinmeng M71'miş. Bunlar işte hani Çinli isimler falan ama inanılmaz güzel klavyeler oluyorlar. Özellikle böyle hafif bir custom havası verdiğin zaman hani bu klavyeler gerçekten muazzam oluyor. Yine burada da bir klavye var. Bu da Zoya GMK 87'ymiş arkadaşlar. Yine bunda böyle ufak bir ekranı var. Tatlı duruyor gayet. Bir diğer mousepad'i ise Wraith'in Spirit of Aim'in hibrit versiyonunun beyaz versiyonu olmuş arkadaşlar. Bu da yine sistemle gayet uyumlu olmuş. Bu mousepad neymiş ya? İsmini belirtmemiş ama yine bu da fena durmuyor. İlk defa gördüm açıkçası. Burada mikrofon olarak Fifine'ın A6T'sini kullanıyor. Yine burada da bir diğer kulaklığı da Logitech G733. Valla bence Mehmet'in bir eksiği yok. Gayet güzel, kendine has ve güzel bir sistem oluşturmuş. Özellikle kasasını çok beğendim. Kablolaması falan çok müthiş olmuş. Keşke benim kasamın da kablolaması böyle olsa. Benimkinin her yeri her yerde yani hiç bu tarzda bir şey yapmaya yani inanılmaz üşeniyorum yani. Öyle böyle değil. Allah sistemini beğendim açıkçası Mehmet. Bence hiçbir eksiği yok. Seyfullah'la devam ediyoruz. Bugünün kaçıncı böyle çift monitör sistemi valla saymayı unuttum. Herkes artık çift monitöre dönmüş açıkçası. Genel olarak bence güzel bir ortam var ama masanın boyutu sanki bir tık yetmiyormuş gibime geldi. Bu masadan çünkü ben bir dönem kullandım. Bu Trendyol'da satılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hani bu boyutta bir şey kullandım. Yani bana hiçbir şekilde yetmiyordu. Şimdi şöyle mouse'larına bir bakalım. Burada Corsair Sabre RGB Pro var. Ortada bir tane Razer DeathAdder V3 Pro var. Burada da bir tane Razer Basilisk V3 var. Şöyle kulaklıklarına da bir bakalım. Anker'in Soundcore Q10 var burada. Burada da Anker Soundcore Q30 var. Burada da SteelSeries Arctis 9 görüyoruz. Klavye olarak da Razer Deathstalker V2 Pro kullanıyor. Mousepad'lerine de baktığımızda burada bir tane Classe Long Tank görüyoruz. Burada bir tane SteelSeries QCK var. Burada da HyperX Fury S Speed var arkadaşlar. Bence bunların üçünü birleştir, böyle çok güzel premium bir mousepad'e geç bence. Ama genel olarak baktığımızda bence sistemi gayet güzel. Eğer masa sana yetiyorsa da bence herhangi bir değiştirmeye gerek yok.